Temamın adı Asmara. Eski Farsça'da taş, kent, kale anlamlarına gelmektedir. Temamda Semerkant ve İran mimarisinin tarihi yapısından esinlendim. Kumaşlarımı oluştururken mimari yapılardaki mozaik motiflerden ve renk geçişlerinden ilham aldım. Tasarımlarımın hepsi motif özellikli ve bağlantılı çift katlı kumaşlar. Endüstriyel üretim aşamasında yaşayacağım sorunları göze alarak başlamıştım. Her sorun bana yeni bir bilgi kattı. Firmamda herkes ne kadar yoğun bile olsalar veya yaşanan sorun ne kadar büyük bile olsa pozitif yaklaşımlarıyla yardımcı oldular. Sponsor firmam Oğuz Tekstil'e ve çalışanlarına, ayrıca da ATHİB ailesine çok teşekkür ediyorum.
Koleksiyonun ismi Mama. Mama'nın yer altından yeryüzüne çıkarkenki proseslerinden ilham alarak çatlama, ergimişlerin yüzeye çıkması, patlaması ve soğuması şeklinde endüstriyel olarak rahatlıkla üretilebilecek 4 farklı dokuma kumaş tasarladım. Bossa'nın indigo ipliklerini kullanarak koleksiyonumu revize ettim. Trendleri de göz önüne alarak optik 3 boyutluluk etkisi, akışkanlık, double face, çift katlı kumaş, alt rigid, üst elastan bozulma ve üst kumaşın kesilerek oluşturulan havlu yüzey, patlama gibi tekniklerle dokunsallığı ön planda tuttum. Bu süreçte desteklerinden dolayı ATHİB ve Bossa ailesine çok teşekkür ederim.
Temamın ismi Gizemli Dokunuş. İlham kaynağım Barok döneminin karanlık, puslu, baskın havasını, o zamanın süslü mimari yapısı, estetik anlayışı ve sanat eserleriyle nasıl yumuşattığını konu olarak ele aldım. Koleksiyonumda bu dönemin gizemli görünüşünü mor, gri, siyah renkteki ipliklerle verirken ışığı yansıtan küçük gold desenlerle de o zamanın ambiyansını kumaşlarıma kazandırdım. Kumaşlarımı dokurken farklı iplik dokularıyla katmanlı bir görünüm oluşturup metalik ipliklerle de uyguladığım atkı lanse, çift katlı yapı ve kesik çözgü lanse teknikleriyle döneminin büyülü aydınlığını dokumalarımda hissettirmeye çalıştım. Tasarımlarımın üretiminin her aşamasında benimle ilgilendikleri için Modena Ürge ekibine ve öğrenciyi, tasarımcıyı gerçekten önemseyen ATHİB ailesine ve sponsorum olan İSKUR'a bu deneyimi bize yaşattıkları için teşekkür ediyorum.
Temamın adı Subvert. Düzen bozmak, alt üst etmek anlamlarından yola çıkarak oluşturduğum kumaş tasarımlarımda belli bir düzen içinde düzensizlik oluşturarak hayatımızdaki monotonluğu değiştirmeyi bir anda düzensizleşen çizgilerle vurgulamaya çalıştım. Düzen içindeki düzensizliği siyah ve beyaz zıtlığının uyumunu kullanarak anlatmak istedim. Jakar görüntüsüne sahip ön ürünlerimi armürlü tezgahta endüstriyel anlamda uyarlamaya çalıştım. 5. yarışmanın da finalistleri arasındaydım. O yıl ilk 3 dereceye giremedim ancak hiç pes etmedim. 6. ve 7. yarışmalara da tasarımlarımı gönderdim fakat finalist olamadım. 8. yarışmada yeni bir iddia ile yeniden finalist oldum.
ATİB'in öğrenci odaklı bir yarışma olması ve bu yarışmada ilk 10'a kalmanın her aşamasının ayrı bir ödül olduğunu düşünüyor ve bu süreçte yer aldığım için çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Tasarımlarımı endüstriyele taşımada aklımdaki her fikri deneme fırsatı sunan sponsor firmam Bakırlar Tekstil'e ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Biz tasarımcılar ve tasarımcı adayları hislerimizi, tepkilerimizi, vermek istediğimiz mesajı söz, yazı ya da eylem olmadan sadece tasarlayarak da aktarabilmekteyiz. Güzel olana ulaşmaya çalışmaktayız. Kayıplarımıza ve korkularımıza rağmen içimizdeki ışığı yitirmemektir önemli olan. Ben de insanı hayata bağlayan değerli duygulardan umut, özlem ve sevgiyi doğada yer alan değerli madenlerden gümüş, altın ve bakır ile bağdaştırarak Trigonus teması adı altında ışığı kumaşa yansıtmayı amaçladım. Kimtex ilk olarak pozitif enerjisiyle karşıladı beni. Fikirlerimi önemsediğini hissettirdi ve tasarımlarımı uygulama sürecine güzel bir enerjiyle başladık. Kimtex'te profesyonelliğin ve içtenliğin bir arada olabileceğini gördüm. ATİB ile birlikte bir öğrenci olarak soyut olanı somut görselliğe çevirebilmenin heyecanını yaşıyorum.
Temamın adı Bare Trees. Ağaç denilince herkesin aklına bol yapraklı, yemyeşil kocaman bir ağaç gelir. Oysa ki çok kısa süre bu şekildedir. Dört mevsim karşımızda kahverengi gövdesini, uzun dallarını görürüz. Ben de dokumalarımda bu etkiyi görmeyi hedefledim. Numunelerimi tek katlı ve çift katlı olarak dokudum. Her bir tekniği doğa ile bağdaştırdım. Üç boyutlu yükseltiler farklı kalınlıktaki ağaç gövdelerini, örgüler gövdedeki desenleri, yüzen iplikler dalları, transparan alanlar ise güneş ışığını sembolize eder. Endüstriyel üretim sürecimi Kipaş'ta tamamladım. Çok katlı kalın iplikler kullandım. Numunelerime çok yakın ürünler elde ettik. Destekleri için Kipaş'a teşekkür ederim.
Temamın ismi Lotus Gate. Temamı kafesin içinde kristal olan lotus çiçeği fotoğrafından esinlenerek oluşturdum. Lotus çiçeğinin birçok yere göre farklı anlamları var. Budizm'de saflık, ruhani aydınlanma, sadakat gibi, Mısır'da ise güneşi ve yeniden doğuşu temsil eder. Birçok anlamı olan bu çiçeğin saflık ve doğallığını ele alarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan doğayla barışık iplikler kullanıldı.
Desenlerini ise temamdaki kristal lotus çiçeğinden çıkardım. Kumaşı oluşturan atkı ve çözgü ipliklerini seçerken kristalden yansıyan renkleri göz önünde bulundurdum. Anlamı ve somut görüneni üçgen formlarıyla birleştirip kumaşlarımı tasarladım. Şirikçioğlu'nun denim üreten bir firma olması bana kolaylık sağladı. Çünkü temamda çoğunluk olarak mavi renk hakimdi. Bana verdiği tüm imkanlar ve öğrettiği tüm bilgiler için Şirikçioğlu'na çok teşekkür ederim.
Temam ismi Inari. Japon mitolojisindeki Inari kültürünü başlattığı düşünülen bir efsaneden yola çıkarak ilhamımı pirinç tarlası görsellerinden aldım. Inari pirinç fidesi demektir. Temamdaki teraslı yapılara ve farklı renk armörlerine sahip olan pirinç tarlası görsellerini kumaşlarımı kompozisyon, biçim, doku ve renk olarak çeşitlendirerek aktarmaya çalıştım. Oluşturduğum renk raporları ve farklı özellikteki ipliklerle suyun derinliğini kumaş yapılarıyla hissettirdim. Ön üretimde jakarlı olarak tasarladığım kumaşlarımı endüstriyel üretim sürecinde farklı dokuma teknikleriyle armürlü dokuma tezgahlarına uyarladım. Bu imkanları sağladıkları için ATİB'e ve Kıvanç Tekstil'e çok teşekkür ediyorum.
Ben tasarımlarımda ilhamımı mitolojik bir öykü olan Untuş Nehri ve bu nehre girme cesareti gösteren Lete karakterinden aldım. Untuş Nehri'nin şöyle bir özelliği vardır ki, ölmekten korkmayan, geçmişini unutmaya hazır bir nehre girdiğinde nehir kişiye yaşadığı acıları unutturur ve özünü yeniden hatırlamasını sağlayarak ona yeni bir hayat bahşeder. Ben de dokuma kumaş tasarımlarımda Lete ile nehrin buluşma anını, sonsuz ışık demetinin göz kamaştırıcı etkilerini, unutabilmenin hafifliğini ve bahşedilen yeni bir hayatı sedefli ipliklerin parıltılarıyla, beyaz krem tonlarının saflığıyla ve farklı kalitelerdeki ipliklerle yer yer transparan, ışıltılı ve akışkan dokular elde etmeye çalıştım. Kumaşlarımı şablon tezgahında el müdahaleleri de yaparak dokuduğumdan endüstriye uyarlama aşamasında bir takım zorluklar yaşasak da sponsor firmam Arsetex bu konuda sınırlarını zorladı ve istediğimiz sonucu alabilmek adına oldukça destek oldu. Bu süreçte bulunmak gerçekten çok büyük bir deneyimdi. Sınırsız hayal gücüyle yaptığımız tasarımları endüstriye uyarlamak kolay bir süreç olmadı elbet. Ancak tüm finalistlere eminim ki sektör, tasarım ve malzeme ilişkisi açısından çok fazla şey katmıştır. Ama beni en sevindiren şey şu oldu ki, finalistler olarak aramızda küçük bir Ar-Ge-Ürge ekibi olduk ve her akşam fabrika dönüşü birbirimizin tasarımlarını makinede nasıl daha iyi hale getirebiliriz şeklinde uzun sohbetler edip kafa yorduk. Rekabetten ziyade birbirimizi bu üretim sürecinde yoldaş olarak görüp desteklemek muhteşem bir duyguydu. Bu deneyimi yaşamama sebep olduğu için tüm ATİB ailesine, sponsor firmam Arsetex ailesine, iplik sponsorumuz Ulusoy Tekstil'e ve tüm finalist arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Temamın ismi Ona Eureka. Hikayem Güney Afrika'da bir su borusunu tıkayan taş parçasının kanlı elmasa dönüşüm sürecini anlatıyor. Bu değerli taş ilk olarak Hindistan'da keşfedilmiş, puslu bir katmanın altında şeffaf, parıltılı görünümüyle merak uyandırmıştır. Daha sonra tarihi boyunca kutsal sayılarak Tanrı'nın gözyaşını adını almış, Avrupa'da birçok mistik anlamlar ve güçler yüklenmiş, hastalıkları iyileştirdiği varsayılmıştır. Puslu görüntüsünden arındırılıp tıraşlanarak göz kamaştıran özelliği ortaya çıkartıldığında statü ve gücün sembolü olmuştur. Tasarımlarımı oluştururken elmasın oluşum süreci, kullanım amacı ve kullanıcı arasındaki ironiye dikkat çekmek istedim. Temaya uygun renk ve iplikleri seçtikten sonra farklı dokuma teknikleriyle koleksiyonumu oluşturdum. Tamamen öğrenci odaklı olan bu yarışmada emeği geçen tüm ATHİB ailesine teşekkür ediyorum. Ayrıca üretim sürecinde her türlü desteği sağlayan sponsor firmam Metex'in değerli kurucu ve tüm çalışanlarına en içten şükranlarımı sunuyorum.